yapıldığını buldum. Bakın korona laboratuvarı. Koronayı burada bulmuşlar. <laughs> Delik koltuğu. <laughs> İşkence yapıyorlar. O mentorum. Bakın korona. Korona velette. Selam hamsiler. Hatırlarsanız bu oyunu yıllar yıllar önce oynamıştım. Dedim tekrar bir oynayayım. O zamanlar APK indirmiştim. Şimdi APK indirmedim. Bakalım aynısı mı o zaman oynadığım ki yine. Şimdi Play Store'dan indirdim. O zamanlar APK indirmiştim. Bakalım. Ne yok. Ay ay bu oyunu ben beğenmiştim hatırlıyorsunuz. Ne tatlı. Bakalım ne değişiklikler olmuş. Geçen bir yazdı. Bayağı değişiklikler olmuştu ama. Bakalım neler değişmiş. Bir yüklensin. Ah, ah. 2018 Nisan'da oynamışım. Şimdi böyle bir vardı hatırlarsanız. Gene evimiz aynı. Evet. Yine aynı. Işığı kapatıp açabiliyor muyduk? Bir dakika lan. Işığı kapatıp açamıyor muyduk? Açıyorduk. Aynen. Ne tatlı. Bir odalı evimiz. Şunlar var mıydı o zamanlar hatırlamıyorum da. Şu ne? Örümcek. Simge Barankoğlu ile bir alakası var mı? <laughs> Bu ne? Örümceği alabiliyor muyuz? Bu ne lan? Bu ne? Aa ölü. Ölüden yeşil bir şeyler çıkıyor millet. Vurunca yeşil bir şey çıkıyor havuz sürüyor mu ne? Bu ne lan? Havuzumuz mu var burada? Aa! Aa! Bu o zamanlar yok diye biliyordum ben. Oo girelim içine. Yüzemiyorum. Üstüne gezebiliyorum. Bu ne? Kaset mi bunlar? Ne işe yarıyor bu kasetler? Aa ölü. Ölü mezar. Şu ölü ölüyordan mı çıkarmışlardı buraya getirmişler lan? Bunu halıvında mı yapmışlar ne? Cadılar Bayramını özel herhalde yapmışlar. O kasetler ne işe yarıyor acaba? Bilenler yazsın. Ya hala aynı GTA gibi oyun. Ona benzetmiştim hatta bu oyunu. Arabaya nasıl? Hah böyle bineydik. Din, din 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 Bir dakika bizim evimiz otopark şey gösteriyordu işareti. Adam ezdim. O mentor Ramada mezdim. İlk açı açılışımızda açılışımızı yaptık. Böcek böceği ezebiliyor muyuz? Limoncu abi. Aa limoncu yedim. Polis mi geldi lan? Ananı satayım. Bin bin bin. Polis geldi bin. Mebe bakabilir miyiz? Bir dakika meb. Meb meb meb. Bu ne lan? Nasıl meb? Gun shop, bilmem ne. Biz şu an neredeyiz? Şu an nerede olduğumu hiç bilmiyorum. Evimin yakınlarındayım. Şey vardı burada bir aralar. Park mark vardı. Bu ne evde bir mezarlık bir şey. Tövbe Rabbim bu oyuna ne yaptınız? Aa bak yine mezarlık şeyi var. Moment Burası hayalet şehir olmuş. Aa şurada lüks bir araba gördüm. Hemen onu al Polis mi lan o? Ananı satayım. Polis bu. Nerede o polis? Kaç kaç kaç. Ananı satan polis. O ben Torren. lüks arabalar. Binmeliyim. Binmek istiyorum. O mentor bunlara bilinmiyormuş. Bilinmiymiş bunlara. O mentor Aa bindim lan. Aa polis geliyor. Ananı satayım. <laughs> ananı satayım. <laughs> ananı ananı ananı. Da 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 da. Ulan iki kuruşluk arabam vardı o da gitti. Ra ra, ra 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 Dur. O yapacağım. Yani U yapacağım. Polisten kurtulacağım. Polis şimdi arkamda yüzde doksan. Ben şimdi arabamı alıp buradan geçeceğim gideceğim. Çünkü zeki bir insanım anlıyor musun? Hem de lüks olanı aldım. Rıza. Çocuğum. Yes. E yes, arabamı ver. Ananı satayım. Yağlandım. Polis. O men torrem. O torrem. La gidemiyorum. Uçmak istiyorum. Tanrım çıkmak istiyorum buradan. Buradan çıkmak istiyorum. Lütfen. Arabamı istiyorum. Çıkamıyorum. Ananı satayım. Öyle bir salakça kıstırıldım ki orada. Arabayı da alamadım. Evet ben burada çalışıyorum. Evet kendime bir araba alacağım. Dındındı. Dın. Evet. Bu araba benim. Bu arabayı buradan alacağım. Aa para. İteceğim bu arabayı. Dur. Dur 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 dur. Araba iteceğim. Ya, bu araba istiyorum. Bu arabayı istiyorum. Çok saçma bir şey değil. Takılmadı mı şuraya? Nitro yapayım. Dur. Do, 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 do. Çık lütfen. Bu ne lan? Farklı. Ha. Şeymiş o. Ha düzelttim arabayı. Ulan ben de deminden beri diyorum arabayı niye düzeltemedim. O mentor Remlux bir arabam var. Çok da seksi. <laughs> o nasıl sesli lan? O mentorum. Çok tatlı. Bu inşaata gelmiştik hatırlıyor musunuz? Bir tane park vardı. O park nerede ya? Hatta oynamıştım. Ben parka gitmek istiyorum. Beni eğlenmek istiyorum. Ben 20 yaşında bir kızım. Ama bu parka gitmeyeceğim anlamına gelmiyor. Hey külüstürler ne haber? <laughs> Benim aramam lüks. Drift yaptım oley. Aa park şurada değil mi lan? Park nerede lan? Bir dakika lan. Buradakiler ne yapıyor burada? Dans mı ediyorlar? Oo. Selamın aleyküm. Benim adım Azroil. <laughs> bir, dakika, bir dakika bir dakika. Park burada mı? Yok buna. Bu ne lan? Aa otel mi? Girebiliyor muyuz bunlara? Arabamı çalmayın döverim ha. Bunlar boşmuşlar. lan. Bende bir şey var sandım. Bin bakalım. Bu lüks arabadan yoktu diye ben biliyorum önceden. Ya da yanlış mı hatırlıyorum? Çünkü ben hiç lüks araba görmedim buradan. Ya Luna Park nerede? Luna Park'ı istiyorum. Bir dakika map'ten... Ben anlardım bundan bakardım unuttum nerede acaba nerede acaba Luna Park'a mı kaldırdılar nerede ya bana var dediler <laughs> var dendi nasıl bulacağım şu silahcıya gidelim bari silah alacağım a muz alalım mı gördüğüm yaşa almak istiyorum. Aa benzin. Benzini mi doldur? Bir dakika benzin içinde ne var? Sen kimsin? Arabamdan uzak dur. Arabamdan uzak dur. Onu ben ne güçlüklerle çaldım sen biliyor musun? Harbiden polisler ne oldu bir anda? Ezdim ben onları. Sonrası yok. Ben neredeyim şu an? Ben çok salak saçma bir yerdeyim. Beni buradan nasıl çıkacağım? Hı? Bu ne lan? Şurada bir yer var bakın. Ona gitmek istiyorum. Ne tarafa gideceğim? Geri geleceğim. Gideceğim yön geri de. Gitmek istiyorum. Bu ne saçma bir şey öyle. Aa tarla. Da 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 da. Tarlaya böyle girmeye de ne bileyim. Tarlaya böyle girilir anlıyor musunuz? Cahiller. Bu ne? Ne ki o? Bu ne? Anam millet, ben koronanın nasıl yapıldığını buldum. Bakın korona laboratuvarı, koronayı burada bulmuşlar. <laughs> Delik oldu. İşkence yapıyorlar. O mentorum. Bakın Corona. Corona benimdi. <laughs> hani benim arabam? Arabam git. Aa buradaymış. Ay bir an kalbim en sandım. Kalbim. Kalbim. Kalbimden ölüyordum. O mentor Kore'nin şeysini buldum lan. O işaret şeydi. Konumu bulduk ya. Onun işaretiydi bence. Şimdi ben parkı nasıl bulacağım? Park park. Parka gitmeye istiyorum. Gitmeye istiyorum. Görün mü? Bu da göstermez miydi? <laughs> Şu mu acaba? Aaa farklı yerler mi varmış burada? Bakın havaalanı. Aa uçaklara gitmek istiyorum. Uçak. Uçağa gitmek istiyorum. Oley. Bakalım nasıl gideceğim. O mentorum. Ne tarafa gideceğim? Şöyle mi gideceğim? Şöyle mi gideceğim? Şöyle gideceğim herhalde. Dur bakalım. Ben uçaklara gitmek istiyorum. Bir de o park mıydı? Parkı buldum mu yoksa? Dur bakayım. Yok park değilmiş bu şey. Bu ne lan? Müze mi o? Aa parkı buldum lan. Ulan parkı da buldum. Durun o helikopterli yere de gitmek istiyorum. Arabam şurada. Aa, bu dönüyor muydu burada ya? Gene dönüyordu değil mi? İnanmıyorum. Merhaba abi. Merhaba abi. Bana bir tane dondurma verir misin? Ne bakıyorsun salak? Aa, park. Hadi dönelim. Ne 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 dönmüyormuş. <laughs> aa, aa dönme dolaba binebiliyoruz millet. Şu an kalbimi bıraktım. Cidden. O zamanlar binemiyorduk. Binebiliyor muyuz? Hani binemiyor muyuz? Ama işaret var. Bindim. inanmıyorum ya. Hel şeye bindim. Neydi lan bunda da? Helikopter yok. Helikopter değil. Dönme dolap. O mentorum. <laughs> ne tatlı. Deniyorum. Lay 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 lay. Evet ben en son parka 10 yaşlarında falan gitmiştim. O gün bugündür burada park yok. O yüzden parka biraz özlemim var. Luna <laughs> Park'ı çok severim. 22 yaşındayım. En son 10 yaşında gittiğime göre 12 yıldır park yüzü görmüyorum. Evet matematik hocama selamlar. Evet 12 yıldır park yok burada. Buradaki parkı yıktılar. Ana satayım o yol değil miydi lan? Akşam ya göremiyorum. Parkı yıktılar ne yapar istiyorum. Gezmek istiyorum. Aha adamı vurdum. Aha da polis. O mentorum. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Bu ne lan? <laughs> Ananı satayım. Arabam gitti. Oğlum o yol oraya mı gitti? Ananı satayım. Araba lazım bana. Lüks arabam gitti. mi Gördünüz mü yaptığım salaklığı? O mentorum. Bir araba çalmalıyım. <laughs> bu adam niye ne böyle yapıyor? Tövbe yarabbim <laughs> ne oluyor? <laughs> Kimi dövüyor bu? Dur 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 dur. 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 Yürüme mi gideceğim yani? O mentorun bir araba bulmalıyım millet. Ne? Ananı. Araba bana vurdu. Ananı senin babanı. Yoğun otosu dur. Hey otostop çekiyorum. Alo. Hey, hey, hey. Taksi yok mu ya? Düber. Düber çağıralım. Düber nasıl çağırıyoruz? Çağırmay. Acaba internette mi çalışıyorum? Korsan mı lan bu ne? Bu ne? Kamera. Selfie çekeyim. Çıksın. Arkamdan bir adam geçiyor. Çok tedirginim. Riskli oldu. Gece vakti bu adamın burada ne işi var? Benim bir araba bulmam lazım ve oraya gitmem lazım millet. Araba bulmalıyım. Ya abi arabam nasıl gitti? Şu ile de bir araba görüyorum. Hemen onu almalıyım. O mentorem. Ben ne bileyim oradan deniz olduğunu. Bu ne lor? Anam polis mi? Dur dur, dur araba gidiyorlar lan Lüks bir bebek. Yine aynı araba ama kırmızısı. Hem Galatasaraylı. Ben Galatasaray'ı sevmem ki. Kaç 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 bas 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 bas. Do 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 çılgınlık. Ben Galatasaray sevmem. Şimdi tarafa döneceğim. Şu tarafa döneceğim. Havalanını aramaya başladım. Şuradan mı dönüyorum? Evet. Nerede bu havalanı? Ha bura mı? Merhaba. Ben New York'a gitmek istiyorum. Ben Miami'ye gitmek istiyorum. E ben buraya nasıl gireceğim lan? Uçaklar geçiyor. Niye akşam oldu? Hiçbir şey görünmüyor. Polis mi lan bu kafamdaki? Helikoptere binmek istiyorum ama nasıl bineceğim? Buranın girişi nerede lan? Girişini aramaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Lan! Dön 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 dön. Yuvananı satayım. O neydi? O neydi lan? Bir şey geçti. Uçak mıydı? E ben buraya nasıl gireceğim? Hani bunun girişi yahu? Korona ve netta. E nasıl gireceğiz biz buraya? Bunun girişi yok mu oğlum? E girişi yok bunun. Buraya giriş yok mu? Sadece süs olarak mı yani? Yok şurada var bak. Şuradan geçiyorsun ya şuradan geçtiğin zaman gelişi şurada. Dur şurayı işaretleyeyim. İşaret edin. Bu Ona bineceğim. Helikoptere bineceğim. Helikopter bayılırım. Şurada mı dönüyoruz? Din, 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 Dürü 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 evet geldim. Silam. Silam, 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 silam. Ben uçak istiyorum. Uçak. Uçak. Uçaklar ne tarafta? Uçak yok mu burada? Nasıl gireceğiz? Şuradan mı? Şuradan gideceğiz galiba. Aman tanrım. Büyük uçak. Dur dur bakayım. Bine, binilebiliyor mu? La bir dur. Araba. Aman Buna binilmiyor lan. Bu yolcu uçağı. Şuradakilere bakalım. Ana minicuk araba. Arabaya bakın minicuk. Şuna biniliyor mu? <laughs> Şuna. Bunlara binilmiyor mu lan? Şu an. Ananı satayım. Arabam nerede lan? Arabam nerede lan? Lüks arabam nereye kayboldu? Şu an polis peşimde. Oğlum burada polis kaybolmuyor muydu? Ya öldürmeden kurtulamıyorduk değil mi? Ben bu herifi nasıl öldüreceğim? Araba araba araba. <laughs> i̇şte budur. Keke. Bremen. <laughs> Uçuyorum <mu> ben. <laughs> Anam nereye vurdum lan? <laughs> La uçsan ölüm. Salak mısın? Uç. Hayır. Uçsana. Manyak mısın? Uçsana. Keke uçuyorum ben. Bunun kontrolleri biraz zor ya. Bir şey yap. Mesela GTA'da öyle değil. GTA'da şey tuşlarıyla uçuyorsun. O çok basit oluyor da. Ah, yıldızlara çıkıyorum Bak yıldızlar altında gözlerimin içine Doğru rüzgarların bize anlattığı bir şey var. Bir kıvılcım gibi bazen o en büyük çığlıklar bilmezler mi? Gelip delip geçer en büyük fırtınalar. Biz aşkı Meleklerden çaldık Haram lokma Boğazımızda kaldı <laughs> Ne yapacağım ben şimdi Omen torrem Helikopter kullanmadım da dedirtmem yani Bu oyunda helikopter yoktu değil mi Ya da ben hatırlamıyorum Çünkü o zamanlar yeni çıkmıştı bu oyun Omen torrem helikoptere bindim Bugün çok eğlendim bu oyunu seviyorum Eee biz buradan nereye gideceğiz lan Oğlum çok salak salak saçma bir yerde kaldım. Her neyse hamsiner. Burada oyunu bitiriyorum. Daha önce oynamıştım. Dedim tekrar bir oynayayım. Biri istemişti bunu benden tekrar oyna diye. Unuttum kim olduğunu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.